Sevgili dizi sever takipçilerim, şimdi Kanal 7'de çok hoş bir dizi başladı 18 Mart'ta. Onu size tanıtmak istiyorum. Fedakar dizimiz. Bir kurşunla başlayan tutsaklık aşka dönüşür mü sorusunun cevabını arıyoruz. Kardeşinin katilinden intikam almak isteyen Tarık ve hayattaki tek tutunacak dalının katil olması gerçeğiyle yüzleşemeyen Elif'in sürükleyici öyküsü Fedakar ile izleyicilerle buluştu. Annesini çocuk yaşta kaybeden Elif, kardeşleri Sefer ve Narin'e kol kanat geren fedakar bir abladır. Elif, zorluklarla dolu bir hayat sürerken küçük kardeşi Narin'i kaybeder ve yanında sadece Sefer kalır. İki kardeş birbirlerine tutunurken Elif hiç beklemediği bir anda kardeşi Sefer'in katil olduğu iddiasıyla yıkılır. Türkiye'nin sayılı şirketlerinden Karaca Holding'in tek veliahtı Tarık'ın mutlu ve huzurlu hayatı canı gibi sevdiği ablasının öldürülmesiyle bir anda değişir. Tarık ablası Yeşim'i Sefer'in öldürdüğünü düşündüğünden kayıplara karışan Sefer'i yakalamak için Elif'i kaçırıp tutsak eder. Tarık ablasının intikamını almak için yemin ederken hiç beklenmeyen bir anda Elif ve Tarık imkansız bir aşka yelken açar. Zaman aşılması imkansız olan engelleri ortadan kaldırmaya yardım edecek mi? Aşkın gücü kardeş acısını unutmaya yetecek mi? Elif'in merhameti Tarık'ın yaralarını sarabilecek mi? Hepsi ve daha fazlası Fedakar ile Kanal 7 ekranlarında cevaplanacak. Şimdi oyuncularına bakıyoruz Fedakar dizisinin. Yapımcılığını Süreç Film üstlenmiş. Yönetmeni Özgür Pak ile Taner Tunç. İntikamın aşka dönüşünü anlatan dizinin oyuncu kadrosunda Berkay Veli, Aybüke Yılmaz, Ceren Yavuz, Mihriban Er, Yiğit Eser, Kahraman Sivri, Özgür Yelaldı, Cihangir Köse, Doğaç Meriçler, Eda Karagedik, Ejder Özkar Silgil, Alesse Demircan, Güneş Ebrar, Emek Büyükçelik, İhsan Gül, Ceren Korkmaz, Batuhan Hantal, Hayal Garip ve Beste Kaptanoğlu gibi isimler yer almaktadır. Görüyorsunuz kadro güçlü ve çok fazla kişiler var kadroda. İyi izlemeler diliyoruz.